Efendim, bugün mühim bir mevzuyu, çağımızın en çok tartışılan figürlerinden Robert Kiyosaki'nin finansal özgürlük anlayışını masaya yatıracağız. Bu isim, malumunuz, Zengin Baba Yoksul Baba eseriyle bütün dünyada bir finansal uyanış rüzgarı estirmiştir. Ancak Kiyosaki'nin felsefesi, öyle basitçe al sat, köşeyi dön talimatlarından ibaret değildir. Bu, bir zihniyet devrimidir. İnsanın paraya, varlığa ve en önemlisi kendi potansiyeline bakışını kökünden değiştirmeyi hedefleyen bir doktrindir. Servet biriktirmenin sadece çok para kazanmakla değil, paranın dilini anlamakla, onu bir köle değil, bir hizmetkar gibi çalıştırmakla mümkün olacağını iddia eder. Bu yaklaşım, modern kapitalizmin bireye dayattığı çalış, kazan, harca, borçlan sarmalına bir başkaldırıdır aslında. Bu video boyunca, Kiyosaki'nin zenginliğe giden yolda en temel yapı taşları olarak gördüğü on güçlü varlığı teker teker tahlil edeceğiz. Bakın, burada varlık kelimesini kullanırken, banka hesabındaki rakamlardan, tapusu üzerinize kayıtlı mülklerden bahsetmiyoruz. Bunlar neticedir. Biz sebepleri konuşacağız. Kiyosaki'ye göre asıl varlık, insanın zihninde, karakterinde ve alışkanlıklarında gizlidir. Bu on madde bir nevi zenginliğin anatomisidir. Finansal iskeleti oluşturan kemikler, kaslar ve sinir sistemidir. Her bir başlık, finansal kaderinizi kendi ellerinize almanız için bir anahtar, bir pusula niteliği taşıyacaktır. Bu anlatılanları, kuru birer tavsiye olarak değil, tarih boyunca servet inşa etmiş insanların ortak aklının bir süzmesi olarak görmek lazımdır. Anlatımımızda, her zamanki gibi, meselenin özüne inmeye, karmaşık görünen finansal kavramları, herkesin anlayabileceği bir sadelikte izah etmeye gayret edeceğiz. Akademik terminolojinin soğuk duvarları arasına sıkışıp kalmayacağız. Zira finans, sadece ekonomistlerin, bankacıların tekelinde olan bir ilim değildir. Bilakis, sokağın, evin, her bir bireyin hayatının tam merkezindedir. Bu sebeple Kiyosaki'nin öğretisini, kendi kültürel ve tarihsel birikimimizin süzgecinden geçirerek, bizim insanımızın gerçeklerine dokunacak bir üslupla sizlere aktaracağız. Maksadımız, ezberletmek değil, düşündürmek ve sorgulatmaktır. Finansal okuryazarlık, okuma yazma bilmek kadar temel bir haktır ve bu hakkın kullanımını teşvik etmek bizim vazifemizdir. Videomuzun nihayetinde ise bu on temel varlığı kendi hayatınıza nasıl entegre edebileceğinize dair pratik ipuçları sunacağız. Unutmayın ki, bilgi, amelle taçlanmadığı müddetçe bir yüktür. Gayemiz, sizlere ilham vermek ve kendi finansal yol haritanızı çizerken daha bilinçli, daha sağlam adımlar atmanıza yardımcı olmaktır.
Bu yolculuk, bir gecede zengin olma vaadi değil, ömür boyu sürecek bir finansal bilgelik ve refah inşa etme serüvenidir. Şimdi, bu mühim serüvenin ilk ve en temel adımıyla, zenginliğin başlangıç noktasıyla konumuza giriş yapalım. Hazırsanız, başlayalım. Kiyosaki'nin varlık listesinin zirvesinde, şaşmaz bir şekilde finansal zeka yer alır. Bu tesadüfi bir sıralama değildir, bu bir temel ilkedir. Zira diğer bütün varlıklar, bu zekanın üzerine inşa edilir. Peki, nedir bu finansal zeka? En basit tabiriyle, paranın dilini konuşabilme sanatıdır. Tıpkı bir lisan öğrenir gibi, paranın da bir grameri, kelimeleri ve cümle yapıları vardır. Gelir gider aktif pasif nakit akışı gibi kavramlar. Bu dilin alfabesidir. Bu alfabeyi sökemeyen bir kimsenin, finansal bir metni, yani bir bilançoyu veya bir yatırım fırsatını doğru okuması ve anlaması mümkün değildir. Okulda bize öğretilen akademik zeka, size iyi bir iş buldurabilir, yüksek bir maaş kazandırabilir. Ancak o maaşı nasıl yöneteceğinizi, nasıl büyüteceğinizi size finansal zeka öğretir. Toplumda yaygın bir yanılgı vardır. Çok para kazanmak, zengin olmakla eşdeğer tutulur. Bu, büyük bir cehalettir. Tarih, yüksek maaşlı doktorların, avukatların, sanatçıların iflas hikayeleriyle doludur. Neden? Çünkü kazandıkları parayı yönetecek finansal zekadan yoksundurlar. Ellerine geçen her kuruşu onlara daha fazla para kazandıracak aktiflere yatırmak yerine, ceplerinden sürekli para çıkaran pasiflere, yani lüks arabalara, pahalı tatillere, son model teknolojik aletlere harcarlar. Finansal zekası gelişmiş bir birey ise, bir liranın dahi potansiyel bir asker olduğunu bilir. O parayı, kendisi için savaşacak, yeni paralar kazanıp getirecek başka askerler, yani yatırımlar yaratması için görevlendirir. Bu, parayı bir tüketim aracı olarak değil, bir üretim aracı olarak görme zihniyetidir. Bu zekayı geliştirmek, bir gecede olacak iş değildir. Bu, sürekli bir öğrenme, araştırma ve tecrübe etme sürecidir. Finansal tabloları okumayı öğrenmekle başlar. Kendi kişisel gelir gider tablonuzu, bilanço ve nakit akışı tablonuzu oluşturmak, bu işin ilk adımıdır. Kendi finansal durumunuzu bir doktorun hasta filmini okuduğu gibi okuyabilmelisiniz. Nerede kanama var? Hangi organ zayıf? Hangi kası güçlendirmek lazım? İşte bu teşhisi koyma becerisi, finansal zekanın ta kendisidir. Bu korkulacak, karmaşık bir iş değildir. Sadece biraz merak, biraz gayret ve en önemlisi, finansal kaderinin sorumluluğunu üstlenme cesareti gerektirir. Unutmayın, parayı yönetemeyen, paranın esiri olur. Dolayısıyla, Kiyosaki'nin bize ilk ve en kuvvetli mesajı şudur. Varlık biriktirmeye başlamadan önce, bilgi biriktirin.
Finansal okuryazarlığınızı artırın, kitaplar okuyun, seminerlere katılın, başarılı yatırımcıların stratejilerini inceleyin, para hakkında konuşmaktan, öğrenmekten çekinmeyin. Bu sizin en değerli, kimsenin sizden alamayacağı varlığınızdır. Zira piyasalar çökebilir, işinizi kaybedebilirsiniz, sahip olduğunuz mülkler değer yitirebilir. Ancak zihninizdeki finansal zeka, bütün bu enkazın altından kalkıp her şeyi yeniden inşa etmenizi sağlayacak yegane kuvvettir. Bu, servete giden yolun hem başlangıcı hem de sigortasıdır. Finansal zekayı edindikten sonra, sıra yatırım bilgisine gelir. Yatırım bilgisi, biriktirdiğiniz parayı sizin için çalışacak bir orduya dönüştürme stratejisidir. Zira enflasyon, paranızın alım gücünü her geçen gün kemirir. Sadece para biriktirmek, delik bir kovayla su taşımaya benzer. Yatırım ise, o delik kovayı tamir etmektir. Bu bilgi, paranın aktif bir şekilde büyümesini sağlamanın yegane yoludur. Yatırım, çok geniş bir yelpazedir. Asıl mesele, hangi yatırım aracının sizin finansal hedeflerinize uygun olduğunu tespit etmektir. Neye, ne zaman, nasıl ve neden yatırım yapılması gerektiğini bilmektir. Bilgiye dayalı yatırım ise, hesaplanmış riskler alarak servet inşa etme bilimidir. Getirinin olduğu her yerde risk de vardır. Mühim olan, riskten korkup kaçmak değil, onu anlamak, ölçmek ve yönetmektir. Bütün yumurtaları aynı sepete koymamak deyişi, yatırım dünyasının altın kuralıdır. Bu, finansal bir sigorta poliçesi gibidir. Yatırım bilgisi durağan bir şey değildir. Sürekli güncellenmesi gerekir. Bu yüzden bilgili yatırımcı, aynı zamanda ömür boyu öğrencidir. Para kazanmaktan daha zor olanın, kazanılan parayı korumak ve büyütmek olduğunu bilir. Şimdi geldik Kiyosaki'nin listesindeki üçüncü maddeye. Girişimcilik ruhu. Tarihin her döneminde zenginliğin el değiştirmesini sağlayan temel dinamik bu müteşebbis ruhtur. Girişimcilik sadece para kazanma hırsı değildir. Bu bir zihniyettir, bir karakter meselesidir. Bu ruh olmadan ne finansal zeka ne de yatırım bilgisi tek başına bir imparatorluk kurmaya yeter. İnsanlık tarihinin en kadim mesleklerinden biri ticarettir, teşebbüstür. İpek yolunda kervan yürüten bir tüccarın aldığı riskle, bugün Silikon Vadisi'nde bir startup kuran gencin aldığı riskin özü aynıdır. İkisi de bir hayalin peşinden gider. Kiyosaki'nin vurguladığı, maaşlı bir zihniyetin konfor alanından çıkıp, kendi kaderinin kaptanı olma cüretidir. Ama tarihe bakın, büyük servetler hep bu cüreti gösterenlerin hanesine yazılmıştır. Fırsatları değerlendirmek ise bu ruhun en belirgin tezahürüdür. İşte zenginleşmenin asıl sırrı bu vizyonda yatar. Girişimcilik, medeniyetin ateşidir. Şimdi gelelim dördüncü mühim bir mevzuya. Kişisel marka ve itibar.
Bu hadisenin kökleri çok derindedir. İtibar, tarihteki en eski sermaye biçimidir. Para yokken ne vardı? Güven vardı. Bugün kişisel marka dediğimiz şey, bu kadim itibar kavramının modernleşmiş versiyonudur. Sizin adınız, yaptığınız işle, bilgiyle, dürüstlüğünüzle birleştiğinde size kapıları açan bir pasaporta dönüşür. Kişisel markanız, sizin modern sicilinizdir. O sicili temiz tutmak, finansal başarının şartıdır. İnsanlar, güvendikleri isimlere yatırım yapar. Güçlü bir kişisel marka, size pazarlık gücü kazandırır, aranan bir değer haline getirir. İtibar, sizin finansal bilançonuzun en kıymetli kalemidir. İnsanlar, itibarlı kişilerin etrafında toplanır. Unutmayın, büyük sanatkarlar, önce kendi itibarlarını bir marka haline getirmişlerdir. Kiyosaki'nin işaret ettiği network ve ilişkiler konusuna geldik. Bu aslında çok daha derin ve stratejik bir meseledir. İnsan, sosyal bir varlıktır. Her büyük hareketin arkasında birbiriyle doğru ilişkiler kurmuş bir insanlar ağı vardır. Çevrenizdeki insanlar sizin ufkunuzu belirler, size ya yeni kapılar açar ya da sizi kendi dar kalıplarının içine hapseder. Doğru insanlarla kurulan ilişkiler, en verimli toprağa ekilmiş tohum gibidir. Zamanı geldiğinde beklenmedik ürünler verir. Bu ilişkiler ağı, bir bilgi, tecrübe ve vizyon alışverişidir. Sizden daha tecrübeli insanlarla bir araya geldiğinizde, onların yıllar süren birikimlerinden dakikalar içinde istifade edebilirsiniz. Osmanlı'da kahvehaneler her kesimden insanın bir araya geldiği birer network merkeziydi. Kiyosaki'nin burada vurguladığı, çevrenizi bilinçli bir şekilde inşa etmeniz gerektiğidir. Yabani otları, yani size faydası olmayan insanları ayıklamak, yerlerine ise size ilham veren insanları dikmek gerekir. Asıl maharet, vermek üzerine kurulan ilişkilerdedir. Siz çevrenize ne kadar faydalı olursanız, o network o kadar sağlam ve o kadar üretken olur. Network ve ilişkiler sizin en dinamik varlığınızdır. Doğru insanlarla kurduğunuz sağlam bağlar size her zaman yeni yollar açar. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanla, doğru bir üslupla iletişim kurma sanatıdır. Hatta tesadüfi bir tanışma hayatınızın akışını değiştirebilir. Yeter ki siz bu potansiyelin farkında olun ve bu ilişkileri bir banka hesabı gibi yönetin. Sürekli yatırım yapın. Yani arayın, sorun, yardım edin, değer katın. Şimdi geldik mühim bir meseleye, zaman. Robert Kiyosaki'nin listesinde altıncı sırada zikrettiği bu mefhum, aslında bütün varlıkların temelidir. Modern insan, zamanı bir meta, bir maliyet unsuru olarak görmeye alıştırılmıştır. Vakit nakittir derler, bu doğrudur ama eksiktir. Vakit nakitten çok daha fazlasıdır. O potansiyeldir, fırsattır, hayatın ta kendisidir.
Bu potansiyeli nasıl kullandığınız, sizin mali akıbetinizi, hatta entelektüel ve manevi seviyenizi tayin eder. Ama geçen bir saniyeyi geri getiremezsiniz. Bu bir zihniyet meselesidir. Önceliklendirme, işte kilit kelime budur. Neyin acil, neyin önemli olduğunu ayırt etme sanatı. Finansal başarı peşinde koşan biri için bu, piyasayı okumak, yeni bir beceri edinmek demektir. Kiyosaki'nin burada vurguladığı, zamanı bir varlık olarak portföyünüze eklemenizdir. Hakiki zenginlik, zaman üzerinde kontrol sahibi olabilmektir. İşte bu, finansal özgürlüğe ulaşmanın şifresidir. Unutmayın, herkes eşit miktarda zaman sermayesiyle doğar, zenginle fakiri ayıran, bu sermayeyi nasıl kullandıklarıdır. Şimdi gelelim bir başka hayati kabiliyete, problem çözme. Dünya tarihi, aslında büyük problemlerin ve onlara bulunan çözümlerin tarihidir. Kuraklık bir problemdi, tarım ve sulama kanalları bir çözümdü. Mesafeler bir problemdi, tekerlek, gemi, tren, uçak birer çözümdü. Para ve zenginlik, esasen çözülen problemlerin bir yan ürünüdür. Finansal dünya, adeta bir problemler okyanusudur. Sıradan insan, bu problemler karşısında paniğe kapılır. Halbuki müteşebbis ruhlu insan, problemi bir fırsat olarak görür. iki bin sekiz krizinde herkes kaçarken, bazıları için bu dipten mülk toplamak için bir fırsattı. Bu yetenek geliştirilir. Evvela bilgiyle. Tarih bilen, sosyoloji okuyan, psikolojiyi anlayan biri, problemin görünmeyen katmanlarını da kavrar. Nihayetinde, problem çözme bir özgüven meselesidir. Problemlerden kaçmak yerine, onların üzerine giden insan, eninde sonunda zirveye ulaşır. Unutmayın, servet, sorunsuz bir hayat değil, sorunları çözme kapasitesinin bir ödülüdür. Efendim, Kiyosaki'nin listesindeki sekizinci maddeye geldik ki, bu, belki de hepsinin çimentosu, hepsini bir arada tutan harçtır. Sürekli öğrenme ve gelişim. Bakın, bu çok mühim bir hadisedir. Tarihte hiçbir dönem, bilginin bu kadar hızlı değiştiği, bu kadar çabuk eskidiği bir zaman dilimi olmamıştır. Dün geçerli olan bir teknoloji, bir iş modeli, bir yatırım stratejisi, bugün çöp olabilir. Diplomanızı aldığınız gün, bildiklerinizin bir kısmı zaten eskimiş demektir. Böyle bir dünyada ben oldum, ben her şeyi bilirim demek, entelektüel bir intihardır, finansal bir iflas beyanıdır. Okul bittiğinde öğrenmenin de bittiğini zannedenler, hayat okulunda sınıfta kalmaya mahkumdur. Gerçek zenginlik bankadaki para miktarı değil, kafanızın içindeki bilgi ve beceri setidir. Para kaybedilebilir, mülkler yok olabilir, piyasalar çökebilir ama hiç kimse sizin beyninizdekini alamaz. Öğrendiğiniz bir lisan, edindiğiniz bir yazılım becerisi, anladığınız bir piyasa dinamiği sizin daimi sermayenizdir. Bu sermaye her koşulda yeniden değer üretebilmenizi sağlar. Dolayısıyla kendine yatırım yapmak, yapılabilecek en karlı yatırımdır. Bu, kurslara gitmek, kitaplar okumak, seminerlere katılmak, kendinden daha bilgili insanlarla, yani üstadlarla vakit geçirmek demektir. Merak, bu sürecin motorudur.
Sürekli soru soran, neden diye irdeleyen, mevcut durumu sorgulayan bir zihin, asla yerinde saymaz. Sürekli öğrenme sadece yeni bilgi edinmek değildir. Aynı zamanda eski ve yanlış bilgileri unutmayı da gerektirir. Bu çok zordur. Çünkü insanlar inançlarına, alışkanlıklarına sıkı sıkıya bağlıdır. Değişime direnmek insanın doğasında vardır. Fakat finansal başarı adaptasyon yeteneği gerektirir. Piyasa değiştiğinde sizin de stratejinizi değiştirmeniz gerekir. Teknoloji ilerlediğinde sizin de yeni araçları kullanmayı öğrenmeniz gerekir. Bu, zihinsel bir esneklik, bir nevi egoyu terbiye etme halidir. Benim bildiğim en doğrusudur inadı, en büyük servetleri bile eritebilecek bir zehirdir. Tarih, değişime ayak uyduramayan nice dev şirketin, nice zengin ailenin mezarlığıdır. Unutmayınız ki, öğrenme, bir konfor alanı terkidir. Bilmediğiniz bir alana adım atmak, başlangıçta sizi acemi ve yetersiz hissettirebilir. Bu rahatsızlık hissinden korkmamak gerekir. Bu, gelişimin sancısıdır. Her gün, dünden bir nebze daha fazla bilerek yatağa girmeyi hedeflemek, bir hayat felsefesi olmalıdır. Bu sadece finansal konularla da sınırlı değildir. Sanatla, tarihle, felsefeyle, bilimle ilgilenmek, zihninizi açar, farklı düşünme kalıpları öğretir, yaratıcılığınızı besler. Bütüncül bir entelektüel gelişim, sizi daha iyi bir problem çözücü, daha iyi bir stratejist ve nihayetinde daha başarılı bir yatırımcı yapar. Zira en büyük varlığınız, öğrenme kapasitenizdir. Şimdi gelelim meselenin en temel noktasına. Sağlık ve enerji. Finansal zeka, yatırım bilgisi, girişimcilik, bunların hepsi ancak sağlıklı bir beden ve zihin üzerinde yeşerebilir. Tarihe bakın, büyük komutanlar hepsi enerjilerine, fiziksel güçlerine dikkat etmek zorundaydı. Sermayenin en büyüğü insanın kendi vücududur. Onu ihmal edip de dünyaları kazanmanın bir manası yoktur. Sabah erken kalkıp spor yapmak, yediğine içtiğine dikkat etmek, uykusunu almak bir lüks değil, finansal başarı yolunda atılması gereken stratejik bir adımdır. Bu, bedeninize yaptığınız en karlı yatırımdır. Asıl zenginlik, hayatı dolu dolu yaşama kapasitesidir. Bunun için de sağlık şarttır. Uzun ve meşakkatli bir maraton olan zenginleşme yolculuğunda, en dayanıklı araç sizin kendi bedeninizdir. Spor salonu üyeliği, kaliteli gıda, düzenli sağlık kontrolleri, gelecekteki verimliliğinize yapılmış birer yatırımdır. Zinde bir beden, berrak bir zihin demektir. Sağlığına yatırım yapmayan, aslında en büyük servetini israf ediyordur. Geldik son maddeye, sabır ve disiplin.
Finansal başarı, piyango değildir. Tohum ekmek gibidir. Sularsınız ve büyümesini beklersiniz. Sabır, kriz anlarında soğukkanlılığı koruma becerisidir. Disiplin ise bu soğukkanlılığı davranışa dönüştürmektir. Yatırım stratejisine her koşulda sadık kalmaktır. Usta yatırımcı, fırtınanın dineceğini bilir. Anlık hazları erteleyip, gelecekteki kazanç için fedakarlık yapmaktır. Sabır ve disiplin, finansal zekanın çimentosudur. Bu yolculuk uzun soluklu bir maratondur. Zenginlik karakterle inşa edilir ve karakterin iki temel taşı sabır ve disiplindir. Aziz izleyiciler, bugün Robert Kiyosaki'nin perspektifinden yola çıkarak, finansal başarının sadece teknik bilgiden ibaret olmadığını, adeta bir karakter ve yaşam felsefesi inşası olduğunu hep birlikte müşahede ettik. Finansal zekadan başlayıp, bilginin, girişimciliğin, itibarın, sosyal çevrenin, zamanın, problem çözme kabiliyetinin ve sürekli öğrenmenin ehemmiyetini idrak ettik. Ve nihayetinde, bütün bu yapıyı ayakta tutan iki temel sütunun, yani sağlığın ve sabrın vazgeçilmezliğini gördük. Bu on madde, birer tavsiye listesi değil, birer hayat prensibidir. Bunları hayatınıza tatbik ettiğinizde, sadece banka hesabınızın değil, bütün bir yaşam kalitenizin nasıl değiştiğine şahit olacaksınız. Unutmayınız ki, finansal özgürlük, bir başkasının size bahşedeceği bir lütuf değildir. O sizin kendi aklınızla, iradenizle ve emeğinizle inşa edeceğiniz bir kaledir. Bu on madde, o kalenin temelini atmanız ve duvarlarını örmeniz için size bir yol haritası sunmaktadır. Herkesin başlangıç noktası farklı olabilir, imkanları değişik olabilir. Lakin bu prensipler evrenseldir. Mesele, bugünden tezi yok, küçük adımlarla da olsa, bu yola çıkma cesaretini göstermektir. Kendi finansal kaderinizin senaryosunu yazacak olan kalem, sizin elinizdedir. O kalemi kullanmaktan, kendi hikayenizi yazmaktan asla imtina etmeyiniz. Tarih, seyirci kalanları değil, sahneye çıkıp rolünü oynayanları yazar. Bu anlattıklarımız üzerine tefekkür etmenizi, kendi durumunuzu bu on madde çerçevesinde değerlendirmenizi hassaten rica ediyorum. Hangi konuda eksikseniz, oradan başlayın. Bir kitap okuyun, bir kursa yazılın, bir uzmana danışın, bir alışkanlığınızı değiştirin. Atacağınız her bir adım sizi hedefinize biraz daha yaklaştıracaktır. Bu uzun ve meşakkatli, fakat bir o kadar da keyifli yolculukta sizlere muvaffakiyetler dilerim. Unutmayın, en büyük yatırım, insanın kendine yaptığı yatırımdır. Bu yolda size rehberlik etmeye, tarihten ve günümüzden misallerle yolunuzu aydınlatmaya devam edeceğiz. Eğer bu sohbetimizden istifade ettiyseniz, videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu, daha fazla insana ulaşmamıza ve bu mühim bilgileri daha geniş kitlelerle paylaşmamıza vesile olacaktır. Zira bilgi, paylaştıkça çoğalan yegane hazinedir. Zihninizin ve cüzdanınızın bereketli, sağlığınızın ve sabrınızın daim olmasını temenni ederim.
Bir sonraki sohbetimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça